Eski sevgilin seninle iletişime geçti. Sana yazdı. Şimdi ne yapacaksın? Bu videoda bunu yanıtlayacağım. Pratik olarak yanıtlayacağım. Yani şöyle yanıtlayacağım. Sen kendini geri kazanmış bir insan olsaydın o sana yazdığında nasıl davranmalıydın? Tabii ki genel bir şeyden bahsedeceğim. Senin durumun farklı olabilir. Biraz konuyla ilgili anlayışının artması için bunu yapıyorum. Özellikle bir iş insanı, danışman, koç, yönetici, kariyer sahibi birisi veya Avrupa'da yaşayan bir Türksen bu videoyu sen özellikle dinle. Çünkü senin hayatına çok oturacağını düşünüyorum. Evet, eski sevgilin sana yazdı. Seninle iletişime geçti. Herhangi bir sebepten dolayı mesela seninle iletişime geçtiğini düşünelim. Sen kendini geri kazanmış bir insan olarak, yani bunu zaten yapman gerektiğini videolarda anlatıyorum. Bunu yapmadan olmuyor. Nasıl davranman gerekiyor? Belki önümüzdeki günlerde sana zaman kazandıracak bir iki tane davranış şeklinden bahsedebilirim bu videoda. Çünkü yapman gereken kendini geri kazanmak sevgili arkadaşım. Yani iş hayatında, başarılı iş hayatındaki mesela bir iş teklifi geldiğinde şöyle bir şey var mı? Hemen atla ona, hemen tamam da kabul et. Böyle bir şey var mı? Yok sonuçta. Dolayısıyla profesyonel iş hayatından biliyorsun, birisi sana geldiğinde, bir müşteri veya işte ne bileyim o hizmeti alacak insan sana geldiğinde sakin kalacaksın. Soruları varsa yanıtlayacaksın. Ondan sonra da üstelemeyeceksin. Hırs yapmayacaksın yani. O zaman o müşteri memnun kalacaktır uzun vadede. Belki bugün almazsa bile birkaç gün sonra alacaktır. Dolayısıyla eski sevgilinle olan iletişim de aynı buna benzer bir şekilde olmalı. Yani kendini kazanmış bir insan geldiğinde evet nasıl yardımcı olabilirim sana, merhaba dersin. O işte ne bileyim sormak istediği şeyi sorar. İşte belki eskiden kalan bir şey neyse. Yani prensip olarak senin sakin, olursa olur, olmazsa olmaz şeklinde onunla yaklaşman gerekiyor. Yani onu bir ikna çabası için hemen panikleyip ha yazdı bana şunu yapayım bunu yapayım demek yerine sakin bir kafayla onunla görüşmen gerekiyor. Hani şöyle görüşmen gerekiyor. Beklentisiz, hemen böyle o eski gelecekle ilgili o kurgularını tekrar canlandırıp hemen, hemen o anda heyecanlanmaman gerekiyor. Yani mesela dedi ki merhaba nasılsın dedi diyelim. Sen de tabii ki mesajı aldın. Kendini geri kazanan bir insan olarak bunu normal karşıladın. Çünkü sana yazması gayet normal. Beraber yaşadınız. Ondan sonra bir kendini süzgeçten geçireceksin. Yazmak istiyor musun gerçekten? Çünkü kendini kazanan bir insan öyle alıp hemen pat diye yazmaz. Yani bir düşünür. Gerçekten yazayım mı şu anda? İçimden geliyor mu? Sezgilerim ne diyor bana? İçinden gelirse tak alırsın. Teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın?
Birdenbire yazmam beni biraz şaşırttı ama falan, bu şekilde yazabilirsin. Yani biraz doğal, kendin gibi ve gerçekten kendi değerini bilen bir yaklaşım tarzında olman gerekiyor. Bu sakinlikte, bu özgüvende karşı tarafa yaklaşırsan zaten o senin değişimini hemen o anda hissedecek ve belki de seninle daha fazla yazışmak isteyecek. Burada yapılan en büyük hata, iyiyim, seni çok özlemiştim, iyi ki yazdın falan, bu tip böyle işte ajitasyon, işte böyle birdenbire bir duygu boşalması yaşamak ve karşı tarafa böyle bir medet umar noktada olmak maalesef seni kazandırmaz. Onun yazması yazmasıyla kalır ve sana bir daha belki de hiç yazmaz. Yani senin sakinliğe, değerini hissetmene ihtiyacın var bu bağlamda. Bunu yaparsan onu ciddi anlamda ikna edebilirsin. Tabii bu noktaya gelmek belki senin için an itibariyle kolay değil. Hatta çok zor. Bence bu konuyla ilgili bilenden öğrenmen, o hissiyatı bilenden alman, o motivasyonu, o kendine olan değeri bilen bir insandan nasıl söyleyeyim, içselleştirmen gerekecek belki bu noktada. Daha hızlı, en hızlı şekilde sonuç alman için. Bu sebepten dolayı lütfen ücretsiz bir 15 dakikalık görüşme için bu videonun altındaki linke tıkla. Beraber seninle senin hayatındaki bu sorunu çözelim. En hızlı şekilde, en efektif, en kolay şekilde çözelim ki bundan sonra artık bu tip sorunlarla karşılaşma hayatında. Evet, bunu da söyledikten sonra eski sevgilini geri kazanman dileğiyle. Ben Sinan Altıntaş. Kendine iyi bak arkadaşım.